Ayın 28, 7. ayın 28, 2025 günlerde pazartesi. Pazar akşamdan başladım yazdım şiiri. Sabaha doğru bitirdim. Az önce bitirdim. Okuyorum. <clears throat> Benim bu videomun altında tıklayın abone olun. Abone yazıyor. Tıklayın abone olun. Videolarım ücretsizdir. Kanalım ücretsizdir. Bakın yeni yazım şiir nasıl. Sebeple yarattın. Şüphesiz Rezzak. Şüphesizdir. Sensin. Nimet verensin. Bütün nimetleri bize verirsin. Rabbim, bilirim, merhametlisin. Sebeple yarattın şüphesiz Rezzak. Ulu yaratan der, aniden olur. Ya Rabbim, kalbimi toparla derim. Dağınık halimle sana yalvardım. Dilekler dilerim, seni göreyim. Sebeple yarattın şüphesiz Rezzak. Gökçeoğlu der ki, ver dileğimi. Yaratıp var ettin sen alemleri. Nefesinden canım, toprak bedeni. Sebeple yarattın şüphesiz Rezzak. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.